Ne var Akita? Çete katliam gene toplandı. Ne var? Ne istiyorsun? Bak bak bak, Alfa'ya bak. Karameli kıçından ayrılmıyor. Deviriyor onu. Burada Alex, Akita, Alfa ve Karamel. Aa, Karamel sinirlendi. Alex, ne yapıyorsun oğlum? Bak şimdi Alfa sinirlenecek Akita'ya. Bak bak bak. Bak kulağını ısırıyor. Aha. Hadi koş. Koş. Bırak. Hadi yürü. Heh, Alex ayır şunları. Oo, kovalıyor. <laughs> Oğlum nereye gidiyorsunuz lan?